Evet sevgili dostlar, Başarıya Doğru'nun bu bölümünde konuğum Tüm Özel Öğretim Kurumları Derneği kısaltılmışı TÖDER Başkanı ve benim çok değerli dostum Sayın İbrahim Taşel. Sayın Taşel, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zahit Hocam, iyi yayınlar diliyorum.
Bizim uzun yıllara dayanan bir dostluğumuz var ama burada bir şeyi çok açık net söylemek istiyorum. Siz niçin söylediğimi anlayacaksınız. İyi gün dostluğunun yanında çok da kötü gün dostusunuz.
Estağfurullah.
Bunun için de bir kez daha sizi kutluyorum. Efendim, TÖDER'in işlevinden biraz bahseder misiniz?
Yani Tüm Özel Öğretim Kurumları Derneği ya da kısa adıyla TÖDER iki bin iki yılında kuruldu. TÖDER'i kurmamızın ana amacı e, üyelerimize, yani bu üyelerin içerisinde hem özel okullar var hem kurslar var. Çok geniş kapsamlı bir üye portföyümüz var. Bunların e, sektördeki dayanışmalarını sağlamak, burada çalışan öğretmenlerin, e, yöneticilerin hakkını, hukukunu savunmak, aynı şekilde Milli Eğitim Bakanlığı'yla kurumlar arasında bir köprü oluşturmak, ee, özellikle özel öğretim kurumlarının e, Türkiye'deki kamu içerisindeki payının artmasını sağlamak ve e, okullarda velilerimizin ya da öğrencilerimizin okulla ilgili istek, dilek ve şikayetlerini dikkate alarak özel öğretim kurumlarımıza da bu anlamda e, önerilerde bulunmak gibi amaçlar taşıyor. Yani daha doğrusu özel öğretim kurumlarını bulundukları seviyeden daha iyi bir seviyeye ulaştırmak, kalite kazandırmak ve bu anlamdaki Milli Eğitim Bakanlığı'yla e, kurumlar arasında bir köprü görevi oluşturmak üzere kurduğumuz bir e, dernek e, TÖDER.
Şimdi Sayın Taşel, özel e, öğretim kurumları derken tabii bu şemsiyenin altına bir taraftan okullar, bir taraftan da kurslar giriyor. Ama son günlerde bu e, okul kayıtları da çoğaldığı için özel okulların fiyatları üzerinde olumlu değil de olumsuz konuşmalar var. Ama ben bir eğitimci olarak en son fikrimi söyleyeceğim size. Bu özel okul fiyatları hakkında ne diyorsunuz?
Evet, yani özel okul ücretleriyle ilgili çok spekülasyon yapılıyor. Özel okulların ücretlerinin bir milyon lirayı aştığı, işte bütün özel okulların çok yüksek kayıt ücreti aldığı gibi bir algı var ve bu çok garip bir şekilde yayılıyor. Halbuki Türkiye'de e, özel okulların çok önemli bir bölümü e, çok makul ücretlerle çalışıyor. Yani e, bununla ilgili sayısal verilere bakmadan rastgele konuşuluyor. Ben size bununla ilgili sayısal verileri vermek istiyorum.
Lütfen.
Şimdi e, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş öğretim yılı için e, fiyatları söylemek istiyorum. E, yedi yüz elli bin T L üzerinde ücret ilan eden ara sınıflar için, ara sınıflar için yedi yüz elli bin T L'nin üzerinde ücret ilan eden iki okul var.
Tamam.
beş yüz bin ile yedi yüz elli bin arasında ücret ilan eden yirmi beş okul var. yüz elli bin ile beş yüz bin arasında ücret ilan eden bin iki yüz on sekiz okul var. Ve ilginç olan şu, yüz elli bin T L'nin altında ücret ilan eden beş bin altı yüz elli yedi okul var. yedi bin beş yüz on beş okul içerisinde yapılan araştırmaya göre. Şimdi bu e, çok kahir bir ekseriyeti yüz elli bin liranın altında kalmış. Bu ara sınıflar için. Diyorlar ki efendim ara sınıflar için ücretler makul ama bir, beş, dokuz gibi e, sınıflar için ücret yüksek. Onu da söylemek istiyorum. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş ücretleri. E, hemen söylüyorum. yedi yüz elli binin üzerinde ücret ilan eden yirmi iki okul var.
Evet.
beş yüz bin ile yedi yüz bin arasında ücret ilan eden iki yüz otuz okul var. yüz elli bin ile beş yüz bin arasında ücret ilan eden üç bin sekiz yüz yetmiş üç okul var. Yani yüz elli bin ile beş yüz bin arasındaki kesiti söyledim. Ve enteresan, başlangıç sınıflarını da yani bir, beş, dokuzu da yüz elli binin altında ücret ilan eden iki bin sekiz yüz yirmi altı okul var.
Doğru.
Şimdi bunlar iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş öğretim yılının, yani bitirmiş olduğumuz öğretim yılının ücretleri.
Evet.
Bu ücretlere e, kendi iç öğrencileri için e, yüzde elli civarında zam geldiğini düşünecek olursak yüz elli binin e, altında ücret ilan eden okulların iki yüz yirmi beş binin altında ücret ilan ettiklerini gelecek yıl için söyleyebiliriz.
Doğru.
Yani iki tane, yirmi iki tane okul için bütün okulların ücreti sanki bir milyonun üzerindeymiş gibi bir rakam ilan etmek son derece yanlış. Kaldı ki yüksek ücret ilan eden okulların da kendi iç dinamikleri var. Mesela yabancı öğretmen çalıştıranlar var. Ee, öğretmenlerinin maaşını dövize karşılık, dövize endeksli ödeyenler var. Ee, çok kadim okullar var içerisinde e, bir kişinin yaptığı işi üç kişi üstlenen okullar var. Yani bu yüksek ücretli bazı okullar, özellikle yabancı dille eğitim yapan okulları e, bunun dışında tutuyoruz.
Doğru.
Zaten e, öyle bir durum var ki Biz rakibi ücretsiz olan bir iş yapıyoruz. Yani düşünün, rakibi ücretsiz olan bir iş.
Evet.
Ee, şimdi bu televizyonu e, diyelim ki izleyen ücretsiz olarak izliyor. Ama bir platformu izleyen adam ücret vererek izliyor.
Evet.
Dolayısıyla yine buna rağmen niye platformu seçiyor? Orada kendisine daha uygun programlar ya da filmler gördüğü için. Dolayısıyla biz genel anlamda baktığımız zaman e, özellikle e, böyle bir yanılgı ortaya çıktığını görüyoruz. Yani özel okullar aslında e, zaten zar zor dönen okullar durumundadır.
Doğru.
Yani e, öyle bir durum var ki e, birçok yerde e, eğitime yatırım yapma iştahı kaçmış vaziyette insanların. Yani yeni bir okul yapma, yeni bir okul açma. Çünkü bu iş ticari bir iş değil. Zaten eğitim girişimcilerinin tüccar olarak görülmesi son derece yanlıştır. Eğitime yatırım yapan insan bir kere ticareti düşünüyorsa bu yatırımı yapmaması gerekir.
Olmaz. Doğru.
Yani ben şöyle diyeyim, inanın ki bunu çok net olarak söylüyorum. Birkaç okul ziyaret ettim geçen yıl içerisinde. Bir okulumuz şunu söyledi. Hocam dedi, ben okulun çatısını, spor salonunun çatısını güneş enerjisi sistemleriyle döşedim. Ee, güneş enerjisinden elde ettiğimiz gelir okulumuzdan elde ettiğimiz gelirden daha fazla dedi.
Doğru.
<laughs> Dolayısıyla e, bu yanlış bir şey ve çok üzülüyoruz. Yani özel okulları böyle e, el alemin parasını alan, işte insanları mağdur eden filan gibi bir yapı içerisinde gösteriyorlar.
Yok yok.
Bu son derece yanlış. Özel okulların önemli bir bölümü makul ve mantıklı ücretler alıyor.
Şimdi bir kere e, o birinci söylediğinize ben katılmıyorum. Çünkü bu tip bir şeyi konuşurken önce eğitimin içerisinden gelmeniz gerekiyor. Ben ellinci yılımı bu sene eğitimde bin dokuz yüz yetmiş beşten beri kutluyorum.
Evet.
Özel okulların ne durumda olduğunu biliyorum. E, tabii ki iki elin e, on parmağı kadar okul olabilir vesaire. Her kurumda, her sektörde bu vardır. Ama bunu genelleştirmemekte yarar oluyor. Ayrıca konuyu biraz daha açacağım. Çünkü düşünün elli yıldır bu konunun içerisine gidiyorum. Özel okullar biraz üvey evlat e, sevgisiyle büyütülüyor. Sorunlarınız?
Şimdi aslında özellikle e, Milli Eğitim Bakanlığı ve hükümet politikaları iki bin bir yılından itibaren e, özellikle özel okulların sayısını ve oranını yükseltme amacıyla bir dizi çalışma yaptı. Aslında iki bin bir yılında özel okul oranı yüzde iki nokta yetmiş altı idi.
Evet.
Yani yüzde üç civarındaydı.
Üçtü.
E, ama e, bunun çok kısa e, süre içerisinde, yani iki bin yirmili yıllara geldiğinde yüzde yirmiler seviyesine ulaştırılması hedefleniyordu.
Ancak bunu gerçekleştiremedik. E, şu anda özel okul oranı e, yüzde on yedi civarında. Bu biraz da kapanan birkaç okulla beraber de düşmüş oldu.
Doğal.
Ama doluluk oranı yüzde sekiz dokuz civarında.
Yüzde sekiz dokuz.
Evet, doluluk oranı öyle. Yani tüm öğrenci düşünüldüğünde. E, dolayısıyla e, Türkiye'deki öğrencilerin ancak bir milyon dört yüz elli bini okullara e, gidebiliyor, özel okullara. Ve bunun içerisinde anaokullarının e, da önemli bir sayı oluşturduğunu biliyoruz.
Evet.
Müstakil anaokulları da var. Dolayısıyla devletimizin üzerinden e, adeta yüzde ona yakın bir e, masrafı, yükü aileler kendileri üstleniyor ve çocuklarının daha iyi bir eğitim alması adına bir takım çalışmalar yapıyor.
Pardon, burada sözünüzü keseceğim ama burada e, veli bir e, fedakarlık yapıyor, maddi olarak veriyor ama birçok ülkede e, özel okula giden öğrencilerin basamak neyse o basamakta devletin verdiği ücret kendilerine veriliyor.
Bu
Böylece toplam ücretten düşüyor.
tabii zorunlu bir eğitim, çocuklarımızın almış olduğu eğitim, yani K on iki düzeyinde zorunlu bir eğitim ve dolayısıyla devlete bir öğrencinin maliyeti kadar bir maliyetin aslında velilere verilmesini hep savunuyoruz biz.
Yani devletin yükünü alıyor.
Yıllardır e, böyle bir desteğin verilmesi gerektiğini söylüyoruz. Bir ara böyle bir öğrenci desteği verildi. Ancak son dönemde bu destek sadece meslek yüksek okullarında devam ediyor. Aslında şu anda hala destek devam ediyor ama meslek yüksek okulları için veriyorlar.
Evet.
Çünkü Türkiye'nin gerçekten meslek yüksek okulu alanında da önemli bir desteğe ihtiyacı var.
Evet.
Çünkü e, belli sayıda teknik eleman yetiştirme ihtiyacımız var bizim. Bu anlamda önemli bir ciddi bir açık var. O nedenle özel meslek yüksek okulları için belli oranlarda destek veriliyor. Ancak diğer okullarda bu destek kaldırıldı.
Pardon, meslek lisesi okulu, meslek lisesi mi?
Meslek lisesi, ben yanlış mı söyledim?
Meslek lisesi okulu deyince karıştı olay.
Ee, evet, yok. Me- meslek lisesi, yani teknik lise tabir ettiğimiz liseler.
Tamam. Evet, evet.
Dolayısıyla meslek liselerine verilen bu destek e, yine de bizleri çok memnun ediyor.
Peki hocam,
Ancak bunun bütün okullar için verilmesi gerektiğini de düşünüyoruz.
ben de aynısını düşünüyorum. Bir başka olay, öğretmenler için ödenen bir e, vergi var.
Evet.
E, kazanç üstünden.
Evet.
Devletle özelin eşit midir yoksa farklılık var mı?
Şimdi o da ayrı bir mesele. Şimdi normalde devlet, yani resmi okullarda çalışan öğretmenlerin e, tabii ki e, S G K payları, işveren payları oldukça düşük. Ama özel sektörde öğretmenlerin bu anlamda çok yüksek düzeyde vergi ödediklerini de görüyoruz. Yani yüzde otuz altı oranında farklılık var.
Bu çok önemli bir farklılık. E, halbuki bunu devletimiz, bir iki bakanlıklarımıza bu konuda girişimlerde bulunuyoruz.
Hemen bir şey sorayım. Bakanlığın bakışı
Bakanlığımızın özel okullara bakışı gerçekten iyidir. Çünkü resmi okullara hangi hassasiyetle yaklaşıyorsa özel okullara da aynı hassasiyetle yaklaşıyor.
ayrım yapmıyor.
Hiçbir ayrım yapmıyor bakanlığımız. Ee, ancak işte e, bu vergi meselesinde e, bir adaletsizlik var.
Şu vergiyi bir daha girmek lazım. Mesela vergiden eşitlense o maaşı belki öğretmene vereceksiniz.
Evet. Kesinlikle öğretmenlerimizin maaşları zaten e, son iki yıl içerisinde e, resmi okullardaki öğretmen maaşlarını yakalamış vaziyette ama bu vergi azaltılsa onun da üzerine çıkacak.
Değil mi?
Böylece özel sektörün öğretmen e, potansiyeli de biraz daha yükselmiş olacak. Yani burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Özel okullar Türkiye için önemlidir. Yani Türkiye'de yabancı dil eğitiminin gelişiminde özel okulların çok büyük payı vardır. Yabancı dil öğretme bakımından. Özel okulların teknolojik e, gelişmede çok önemli bir katkısı vardır. Yani robotik kodlamadan tutun da e, çocukların yazılımda bir e, yazılım okuryazarlığı oluşmasını sağlıyor. Sporda, sanatta, kültürel dünyada özel okullar gerçekten bütün okullara öncülük edecek nitelikte çalışmalar yapıyor. O nedenle özel okullar sadece çocukların özel olarak gittiği yerler değil, aynı zamanda Türk eğitim sisteminin de bir dinamiğidir, bir motorudur. Yani özel okullar ne kadar gelişirse Türk eğitim sistemi de o oranda gelişir. Sebebi de şu, biz dünyanın dört bir yanındaki gelişmeleri, eğitimle ilgili e, yenilikleri anında kurumlarımıza kendi verdiğimiz kararlarla taşıyoruz. Bu da gelecek dönemlerde bütün okullarımız için bir örnek oluşturuyor. Bu nedenle özel okulların öncü rolünü hiçbir zaman kaybetmemesi lazım. Ben kendi adıma da söyleyeyim. E, resmi okullarımız içerisinde de özel okullarımızla yarışan, onları geçen çok kaliteli okullar var. Özellikle puanla öğrenci alan okullarımız gerçekten e, son derece kaliteli okullar. Ama özel okulların bunlara da e, katacakları çok şey olduğunu düşünüyorum.
Toparlıyoruz hocam. Değerli dostlar, programın sonuna geldik. Konuğum Tüm Özel Eğitim Kurumları Derneği TÖDER Başkanı Sayın İbrahim Taşel. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Yarın aynı saatte buluşmak dileğiyle tüm mutluluklar ve güzellikler sizin olsun.